Merhaba arkadaşlar, 11 Nisan matematik denemesinin çözümlerine başlıyoruz. Birinci soruda bu tabloda 56 sayısının çarpanlarına bakarak başlayabilirdik. 56 iki tane rakamın çarpımı şeklinde yazılacaksa 7 kere 8 olacaktır o. Peki yukarıya neden 7 aşağıya 8 yazdık? Çünkü burada 42'nin çarpanlarının içerisinde 8 olmayacağı için. 7'yi yazınca yanına mecburen 6 yazdık. Buraya 6 yazdığım anda yukarısının 6 ne ile çarpılırsa 36 olur düşüncesinden hareketle aşağıda şu dikdörtgen içine aldığım kısmın içine yazacağım sayıların çarpımının 6 olması gerektiğini biliyorum. Üstelik bir de şöyle göstereyim. Şu ikisinin çarpımının da 10 olması gerektiğini biliyorum. Burada iki tane koşulu sağlayan değerlere baktığım zaman yukarıya 3 yazamayacağıma göre buraya 2 yazıp yanına da 5 yazmam. Böylece o satırın 80 olmasını sağlayacaktır. Buraya 2 yazdığım anda aşağıya 3 yazmam bu sütunun 36 yapmasını sağlayacaktır. Bu 10 sayısını sağlayabilmek için de 5'in altına 2 yazıyoruz. Böylece artık sorumuzun cevabını bulabiliyoruz. A sayısını bulmak için yeşille işaretlediğim şu iki tane sayının çarpımı bize yeterli olacaktır. 2 kere 3'ten cevabım 6. İkinci soruda Öklit algoritması anlatılmış. Öklit algoritması kullanılarak A ve B sayılarının en büyük ortak bölenleri bulunmuş ve şurada söylemiş, demiş ki bu iki sayının en büyük ortak böleni 8'dir. Bu ne demek? İkisi de 8'in katı olan sayılar. Hemen ilk bölme işlemine bakalım. Biz olabildiğince A ve B'nin küçük olması gerektiğini düşünüyoruz. Onu bulmamız gerekiyor. Bu bölme işleminde yuvarlak için aldığım kısımda dikkat ederseniz kalan 24. Yani burada B sayısı bölen 24'ten büyük bir sayı olacak kesinlikle. Yoksa bölme işlemi bitmezdi. 24'ten büyük bir sayı olacak ve 8'in de katı bir sayı olacak. EBOB'u 8 olduğuna göre 8'in katıdır hem A sayısı hem de B sayısı. 8'in 3 katı 24'tür. Demek ki B'ye yazabileceğim en küçük değer 8'in 4 katı olan 32'dir. B'nin yerine 32 yazdığım anda bölme işleminin kuralı gereği biliyorsunuz. Bu 32 ile 2'nin çarpımı 64. Üzerine bir de kalan olan 24'ü eklediğimiz zaman A sayısını da 88 olarak bulmuş oluyoruz. Biri 88, öbürü de 32. O zaman toplama işleminin alabileceği en küçük değer 120'dir. Üçüncü soruda Eren ve Ömer'in oynadıkları bir oyundan bahsediliyor. Bir tablo vermiş, tabloyla özetlemiş biliyorsunuz. Demiş ki buna göre Eren'in 30 dediği bir oyunda Ömer hangisini söylerse oyunu Eren kazanır.
Eren 30 demiş. Eren'in söylediği sayı 30. Burada yazdım. 30'un çarpanlarını burada listeledim. Eren 30 dediğine göre Ömer'in alacağı puan burada Eren'in söylediği sayılardan aralarında asal olan iki tane çarpan, birden ve kendisinden başka. Burada alabileceği ne var çarpanlara baktığımızda? Biri 15, öbürü de 2 olabilir. En büyük toplamın en büyük olabilmesini sağlayabilmemiz için 15 ve 2 alabiliriz. Toplamları böylece 17 olacaktır. Ve 15 ve 2 sayıları aralarında asaldır. Başka bir ikili seçemiyoruz. Peki Eren 30 söylediği anda aralarında asal olmayan en büyük sayılar ne olur? 30'un çarpanlarının içerisine bakarsak 30'u alamıyorsak 15 var, 10 var. Sıradaki iki tane büyük bölenimiz 15 ve 10'un toplamı da Eren'in puanı olmuş oluyor. Şimdi buradaki durumlara göre şıkları denemek zorundayız. Hangisini söylerse diyor, şıklardan hangisini söylerse diyor. Bizim A şıkkını deneyerek başlıyoruz. Birinci soru A şıkkında 20'nin çarpanlarına bakıyoruz. 20'nin çarpanlarına baktığımızda 1 kere 20, 2 kere 10, 4 kere 5 sayılarını görüyoruz. Bu duruma göre bir değerlendirme yaparsak Ömer 20 dediyse Eren'in alacağı puan bu 20'nin çarpanlarının içerisinde arasında asal olan iki tanesi. Arasında asal olan iki tane sayısı olabildiğince büyük seçmeye çalışıyorsun. 20'yi alamıyorsun, 1'i alamıyorsun. 10'u alsan 10'la 2'nin, 10'la 4'ün, 10'la 5'in arasında asal olmadıklarını görüyorsun. Onu da alamadık. O zaman arasında asal alabileceğim en büyük değerler 5 ve 4. Yani Eren'in puanı 5 artı 4 olur buradan. Ömer'in puanı ise 20 hariç en büyük iki tane bölenin toplamı kadar. 20'den sonraki iki tane bölen biri 10, biri de 5. O yüzden Ömer de 10 artı 5 puan aldı. Burada aldıkları toplam puanları şöyle göz önünde bulundurursak şu grubun toplamı 32 yapıyor. Buradaki grubun toplamı 34 yapıyor. Gerçekten de istediğimiz Eren'in oyunu kazanma durumu gerçekleşmiş oluyor. Direkt A şıkkına baktığımız anda. Bu üçüncü soruydu. Dördüncü soruda kilogramı 2 liradan satılan karpuzun fiyatı verilmiş. Ne yaptım ben? Karpuzun ağırlığını kilogram cinsinden veren ondalık gösterimi bulmak istediğimiz için 18,45'i 2'ye böldüm. Bakalım bizim karpuzumuz kaç kilogrammış? 18,45'i 2'ye böldüğümüz anda bulduğumuz değer 9,225 arkadaşlar. 9,225 dediğimiz sayının çözümlemesini hatırlayın. Virgülün solundaki sayı 10 üzeri 0 ile çarpılıyordu. Virgülün sağındaki sayılar sırasıyla 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 3 ile çarpılarak gidiyordu. Bu tarafa doğru devam etseydik de 10 üzeri 1, 10 üzeri 2 diye devam edecektik. O zaman çözümlemeyi yapmış olduk. D şıkkında var 9, 10 üzeri 0, 2, 10 üzeri eksi 1, 2, 10 üzeri eksi 2, 5 çarpı 10 üzeri eksi 3.
Beşinci soru, Türkiye'nin yüz ölçümünün 5 katı büyüklüğe sahip diyor ada. O zaman ne yaptık? Türkiye'nin yüz ölçümünü vermiş zaten bize 780 bin kilometre kare. O zaman 780 bin kilometreyi kısaca şöyle yazdım ben. 78 çarpı 10 üzeri 4. Bu ne demekti? 78'in yanına 4 tane 0 koy. Bir de onu 5 ile çarpacağız. Burada 78 ve 5'i çarptığım anda ortaya çıkan sayı 390'dır. Yani cevabım 390 çarpı 10 üzeri 4'tür. Bize bilimsel gösterimi sorduğu için 390 sayısını 1 küçülttüğümde 3,39 olur. Bir daha küçülttüğümde 3,90 olur. Yani iki tane küçülme işlemi yaptım ki sayım 3,9 olsun. O zaman sayıyı iki basamak küçülttüğüme göre onun üzerindeki yazan sayıyı da iki defa büyütmem gerekiyor. Bilimsel gösterim 3,9 çarpı 10 üzeri 6 olur. Altıncı soruda 15 santimetre uzunluğundaki lastik, kırmızı lastik %60'ı kadar uzamış diyor. Kırmızı lastik dediğimiz 15'in %60'ı kadar uzadığına göre 15 çarpı %60 yaptım. Yani buradaki ifadede sıfırları attım. İşte sadeleştirdim. Buradaki çarpma işleminin sonucunda bulduğumuz ifade 9 çıkar arkadaşlar. 18 bölü 2'den. Yani kırmızı 9 santimetre uzamış. Bir de siyah lastiğe bakalım. O da %80'i kadar uzamış. Yani 15'in %80'ini buldum. O da 12 çıkar. Bu işlemi yaparsak. O zaman mavi lastiğin uzama miktarı 9 ile 12'nin arasında. Çünkü mavi görüyorsunuz şurada. Kırmızıdan fazla uzamış, siyahtansa az uzamış. 9 ile 12 arasında demek kök 81 ile kök 144 arasında demektir. Yani şıklardan arayacağımız ifade hangi şıktaki ifade kök 81 ile kök 144 arasındadır. C şıkkına baktığımız anda 7'yi kökün içerisine atarsak 49 diye 2 ile çarpılarak C şıkkı kök 98'dir. Aradığımız aralığa giren tek şık. 7. soru, daire şeklindeki pizzanın alanı 441. Pizzanın alan formülü pi çarpı r kare. Yani 3 çarpı r kare 441 ise 441'i 3'e böldüğümde r kare 147 çıkar. İki tarafı da 3'e bölüp sadeleştirdim. O zaman r kök 147'dir. Kök 147'yi de kökten dışarı çıkartırsan 7 kök 3 olduğunu göreceksin. 8. soruda kuralı okudunuz. Yine her sınavda neredeyse karşımıza çıkan tipte bir soru. 240 sayısını kökün içerisine alırsak kök 240 sayısından küçük olan olabildiğince büyük bir sayı arıyoruz. Kim o? Kök 225 arkadaşlar. 15. Kök 240'a en yakın ve ondan küçük olan sayı. Üçgene baktığımızda kök 150'den büyük olan bir sayı arıyoruz.
Olabildiğince de küçük olsun istiyoruz. Kök 150'den büyük en yakın tam kare sayı kök 169'dur. Yani 13'tür. Bu bir çıkarma işlemi olduğuna göre sonucum 2. Aşağıdaki şıklardan hangisi 2'dir sonuç olarak diye soruyor. Bursa şıkkına baktığımız anda üçgen var. Demek ki kökü 3'ten daha büyük olan bir sayı arayacağız. Kök 3'ten daha büyük olan, ona en yakın olan tam kare sayı kökün içerisine girdiği anda kök 4 yani 2'dir. Bursa şıkkı bize cevabı verir. 9. soruda kartlara dikkat ettiğinizde arkadaşlar bütün şıklara şöyle bir göz atın. Bütün aslında kartın üzerindeki bütün sayılar şıklarda var. Yani 4 kök 12 ve 6 kök 2'yi aldım buraya yazdım. Kartın üzerine yazdım. Bunlara dikkat edin. Şu şıkta kök 150 vardı. Demek ki burada kök 150 varmış. Burada A şıkkında 8 kök 3 var. Onu da yerine yazdım. Yani ben bir kartımın üzerindeki bütün sayıları yerlerine yerleştirmiş oldum. Bu karta bakacağım. Hangi ikisi birbirine eşitse cevap o olacaktır diyor. A şıkkına baktığınızda 8 kök 3 burada var. Şu parmakla gösterilen kısımda da 4 kök 12 var. Bakın dikkat edin. Burada. O zaman 8 kök 3 ile 4 kök 12'nin biliyorsunuz ki birbirine eşit olduğunu, çünkü kök 12 kökten dışarı 2 kök 3 diye çıkıp 4 ile çarpılırsa 8 kök 3 olur. İkisi de 8 kök 3 olan A şıkkındaki ifade bize doğru cevabı verecek. 10. soru üslü sayılarda çarpma sorusu. Her altıgenin köşelerindeki üslü sayıların çarpımları eşittir diye soruyor. Söylemiş. Bu çarpma işlemine baktığımızda 3'ün üzerindeki kuvvetleri topladığımız zaman en üstteki altıgende çarpma işlemi yaparsak 3 üzeri 23 çıkıyor. Alttaki altıgen içinde aynı işlemi yaparsak, yani üstlerinin toplamının 23 çıkmasını istiyorsak burada 3'ün üzerine 4 yazmamız gerektiğini göreceksiniz. Çünkü geri kalanların toplamı 19 yapıyor. Aynı şekilde buradaki altıgenimin kuvvetlerinin toplamının yine 23 yapmasını sağlamak istiyorsam şu anda bu A hariç, şuradaki okla gösterdiğim kısım hariç geri kalanların toplamı 24 olduğu için onun yerine de bir eksi 1 yazmam gerekiyor ki onun da üssü 23 olsun. Böylece A'nın eksi 1, B'nin 4 olduğunu bulduk. 2'nin üzerine eksi 1 yaz. Öbür 2'nin üzerine de 4 yaz diyor. 2 üzeri eksi 1 ve 2 üzeri 4'ün çarpımı 2 üzeri 3'tür A şıkkı.
11. soruda bu sayı 10.000'i geçsin diyor. 10.000'i geçsin diyorsa zaten bir 42 var yanımızda, yani elimizde. 42 sayısı 4200 olabilir, 10.000'i geçmez. 42.000 olması lazım bizim 10.000'i geçmesi için. Virgülden sonraki basamakları sayarsanız 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamak onun için gerekli. Yani bu sayının 42 olabilmesi için 6 basamak büyümesi gerekli. 42.000 olması için bir 6 lazımdı bize. Onu bir aklımızda tutalım. 42.000 olabilmesi için 3 tane basamak daha büyütmem lazım. Yani 9 basamak lazım. Üstünün en azından 9 olması gerekiyor. Fakat 42.000 oldu ama bu eksi 7'den hala kurtulabilmiş değiliz. O eksi 7'den de kurtulmak için oraya bir 7 daha koymam lazım. 9'un üzerine bir 7 daha ilave edersem. Demek ki üçgen sayısı, üçgenin yerine yazabileceğim en küçük değer 16 olması lazım ki sayım 42.000 olabilsin, yeterince büyüyebilsin. 12. sorumuzda bir tablo verilmişti bize. Bu tabloda sarı ve mavinin karışımı yeşil diyordu. Hemen yeşil için bir ifade yaptım. Madem 6'nın katı olan sarıya, 8'in katı olan maviye boyanıyorsa ve yeşille ulaşabilmemiz için 6 ve 8'in katı olan sayı bize lazımsa, o zaman 6 ve 8 sayılarının ikisinin de katı olan sayı bir kere birleşecek, yeşil renge boyanacak. Sarı ve mavinin karışımı olacak. 24 ve 24'ün bütün katı olan sayılar hem sarı hem de mavi renkli olacağı için yeşil renge dönüşecektir. 120'ye kadar kaç tane 24'ün katı sayı vardır diye baktığımızda 120'yi 24'e böleriz. 5 tane olduğunu göreceğiz yeşil renge boyanması gereken. Mor renge ulaşmak istiyorsak da mavi ve kırmızı renklerin birbirine karışması gerekiyordu. Dikkat ederseniz tabloda kırmızı renkler tam kare sayıların olduğu kutularmış. Burada işaretledim, sonra burada tekrar yazdım. Şunların hepsi kırmızı renge boyanması gerekiyor. Bunlar bir de neyle karışacaktı? Mavi renkle karışacaktı. Mavi renkler hangileriydi? 8'in katı olan sayılar. Demek ki bu altını çizdiğim sayıların içerisinden 8'in katı olan sayılar aynı zamanda mavi renge de boyanacağı için renkler karışıp mor renk oluşturacak. Burada 8'in katı olan 16 var ve 8'in katı olan 64 var. Yani 2 tane var. Hem mavi hem kırmızıya boyandığı için mor renk oluşmasını sağlayacak. Cevabımız A şıkkı. 13. soruda 2 üzeri 18 puanla başlıyorduk bakın soruyu çözmeye. 2 üzeri 18 puanımız var. İki puzzle parçasının yerini değiştirdiğimizde puanımızın 8'de 1'i, yani 2 üzeri eksi 3'ü Ve bir puzzle parçasını döndürdüğümüzde 1 bölü 2'si yani 2 üzeri eksi 1 ile çarpma işlemi yapmamız gerekiyor. Yani yer değişme işlemi yaptığımızda üssümüz 3 küçülüyor. Sağa sola çevirme işlemi yaptığımızda üssümüz 1 küçülüyor. Şimdi bu ifadede baktığımız zaman yapacağımız değişiklikler şunlar. 1. Bu ikisinin yeri değişmeli. Görüyorsunuz. Bu böyle gelecek. Bu çizgi de bu tarafa doğru gelmesi gerekiyor ki yer değişikliği. Bir tane yer değişikliği yapmamız şart. Üstteki şu yön değiştirmeli. Bir yön değişikliği şart. Onu da altını çizeyim şuradan. Buradaki önce yön değiştirmeli şu çubuk. Sonra da bu yanındakiyle yer değiştirmeli. Yani şu işaretlediğim çubuk yön değiştirdikten sonra şöyle yana geçmeli. Bu da buraya gelmeli. Şöyle. Bu ikisinin arasında bir de yer değişikliği durumu oluşmalı. Yani hem yön değişikliği lazım, bir de ondan sonra yer değişikliği lazım ki soldaki puzzle'ımızın aynısını oluşturabilelim. Dikkat ederseniz iki defa yön değiştirme hareketi yaptık. İki defa yer değiştirme hareketi yaptık. Yani eksi 3'lerden 2 tane, eksi 1'lerden 2 tane gerekti bize. Yani kuvvetimiz 8 tane küçülecek işin sonunda. 2 üzeri 18 ile başlamıştık. Kuvvetimiz 8 küçülünce 2 üzeri 10 oldu. 14. soruda bahçelerin alanları verilmiş. Bir tanesi 90 metrekare, öbürü 60 metrekarelik iki tane yan yana bahçe var. Birer kenarları ortak olduğu için bu ortak kenarın uzunluğunu olabildiğince büyük tutmaya çalışacağız ki diğer kenarlar küçülsün. 90 ve 60'ın ikisini birden bölebilen en büyük sayı 15'tir. Buraya 15 verdiğim an bunun diğer kenarına 6, bunun bir kenarına 4 kalır. Buraya 4 yazdığım an burasında 4 olduğunu göreceğiz. Bu bahçenin alanı 36 metrekare olduğuna göre şu parçaya 9 kalacak. 4 kere 9 36 olduğu için. Burasının 6 olduğunu görüyoruz. O zaman benim bu ıspanak bahçesinin çevresi 9 ile 6'yı toplarsam 15, 2 ile çarparsam 30 metre olacaktır. 15. soruda bu bahçenin şurasının toplam uzunluğunu 2 üzeri 3 metre vermiş. Ve bu fayanslardan bir tanesinin bir kenarı uzunluğunda 2 üzeri eksi 1 metre olarak vermiş.
O 2 üzeri eksi 1'de nereden bulduk tabii ki? Yan yana 16 tane fayans olduğu için 2 üzeri 3'ü 16'ya böldük. Yani 2 üzeri 3'ü 2 üzeri 4'e böldük. Fayanslardan bir tanesi 2 üzeri eksi 1 metre uzunluğunda. O zaman bu fayanslardan bir tanesinin bir kenarı 2 üzeri eksi 1 ise karesini alırsak, yani bir tanesinin alanını bulmak istiyorsak üssün üssü çarpılır. 2 üzeri eksi 2 yapar bir tane fayansın alanı. Şu taradığım fayanslardan bir tanesinin alanı 2 üzeri eksi 2. Bize kaç tane fayans olduğunu soruyor. Bizim yolumuzun önce alanını bulmamız lazım. Bu yolun bir kenarı 2 üzeri 3'tü. Öbürü 4 üzeri 3'tü. Yani bunları çarparsak 8 üzeri 3 yapar yolun alanı. 8 üzeri 3 yolun alanı. Fayanslardan bir tanesinin alanı 2 üzeri eksi 2. Yani biz bir bölme işlemi yapacağız. 8 üzeri 3 dediğimiz ifade 2 üzeri 9'dur. 2 üzeri eksi 2'ye böldüğümüz anda 9'dan eksi 2'yi çıkarttığımız anda, yani eksi 2 yukarı artı 2 diye çıktığı için 2 üzeri 11 yapacak kullanılması gereken fayansların miktarı. Soru 16 yine bir şifre sorusuydu. Yazdım 10.221 sayısını. Zaten ipucu vermiş. Hep 3'ün kuvvetleriyle yapıyorsun çözümlemeni. Yani baştaki sayıyı 3 üzeri 0 ile çarpıyorsun. Sonra 3 üzeri 1 ile, 3 üzeri 2 ile, 3 üzeri 3 ile, 3 üzeri 4 ile çarpıyorsun. Yazmaya başlarsak burada 1'i 3 üzeri 4 ile çarparsak 81 olur. 0 zaten etkisiz eleman, işe yaramayacak. 2'yi 3 üzeri 2 ile yani 9 ile çarparsak 18 olur. 2'yi 3 üzeri 1 ile çarparsak 6 olur. Ve 1'i 3 üzeri 0 ile yani 1 ile çarparsak o da 1 olur. Bunları topladığımızda bilgisayarın ipucu 106 çıkar. 17. soruda dikkat ederseniz karenin alanı verilmişti. Küçük karenin alanı kök 68. O kök 64 ile kök 81 arasındadır. Yani 8 ile 9 arasındadır. Ve 8'e daha yakın bir sayıdır. 8'e daha yakın bir sayı olduğu için ona 8,2 dedim yaklaşık olarak. İşlerimiz kolay olsun diye şu parçanın uzunluğu zaten tahmin edeceğiz. Yaklaşık bir değer vermemiz bizim için yeterli. Öbürünün alanı 110 santimetre kare, büyük olan karenin alanı. Kök 110 dediğimiz ifade yani bir kenar uzunluğu kök 100 ile kök 121'in arasında. Yani 10 ile 11'in arasında bir sayı ve neredeyse yaklaşık olarak bakın ortasında. O yüzden hiç uğraşmadım, oraya da direkt ortasıymış gibi bir müdahale yaptım. O zaman bu A noktasını soruyordu bize. Şurada bir 4 birimlik mesafe var. Burada 8,2 birimlik. Burada da 10,5 birimlik bir mesafe var. Topladım. 22,7 oldu. Yaklaşık bir değer zaten bu. Hangi tam sayıya en yakındır diye sorduğu için tabii ki 23'e daha yakın. Sıfırın solu olduğu için cevabımız eksi 23.
18. soruda bir tablo doldurma sorusu vardı. Yine karşımıza gelen kurallar vardı. Satırdaki sayıların, şöyle satırdaki sayıların her birinin üstleri gittikçe büyüyecekti. Yeşil olan sütunda ise şurada yine üstler her şekilde aşağıya doğru büyüyerek devam edecekti. Bu bir deneyerek başlayacağımız bir soru. En tepeden 2 üzeri 3'ü verdiğimiz an küçük bir sayı vereceğiz ki sağa doğru büyüsün. Yanına 2 üzeri 5 verdim ve çarpma işleminin sonucu 2 üzeri 8 çıktı. Bu 2 üzeri 8 verdiğim anda buraya aşağıya doğru sayıların gittikçe büyümesi gerektiğini düşündüğümüz için başka çaremiz kalmıyor. 2 üzeri 9 ve 2 üzeri 10 çıktı. Bunları mecburen vermek zorunda kaldık. Bunları buraya mecburen verdiğimiz anda o zaman geriye bize boşlukları doldurmak kaldı. Bu 2 üzeri 2 idi. 2 üzeri 9'a ulaşmam için yanına 2 üzeri 7 yazdım. Elimde de bir tek 2 üzeri 4 ve 2 üzeri 6 kalmıştı. Gerçekten de o ikisinin çarpımı 2 üzeri 10 yapıyordu. Buna göre tabloyu doldurdum. Bu tabloda A, B ve C sayılarının çarpımını soruyor. Biri 2 üzeri 3 tabloda, biri 2 üzeri 7, öbürü de 2 üzeri 10 olduğu için üstlerini toplayıp işi bitirdim. 19. soruda değeri eksi 1 ile 0 arasında olanlar mavi renge boyanacaktır diyor. Değeri eksi 1 ile 0 arasında olması lazım. Yani bir kere kesinlikle eksi olması lazım. Burada mesela şunu eksi olmadığı için sildim. Tabanı artı olan bir sayı her türlü artı bir sayıdır. O gitti. Öbürünü eksi 1 olduğu için sildim. 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. Başında da eksi var. Yani o eksi 1 arada değil. Eksi 1 sınırda. Aradakileri istiyoruz biz. Olmaz. Bu üçüncüyü de 6 üzeri eksi 2 yukarıya 6 üzeri 2 diye çıkar. Yani bildiğin 36. Başında da eksi var. Bu eksi 36 diye bir sayı. Tabii ki eksi 1 ile 0 arasında bir sayı değil. Eksi 1'den çok daha küçük bir sayı. Geriye kalanların hepsi hem eksiler hem de kesirli ifadeler. Eksinin yanında yazan ifadeler. Yani eksi 1 ile 0 arasındalar. Ona göre bir boyama işi yaparsak geriye kalanları A şıkkının olacağını göreceksiniz. 20. soruda Everest tırmanışı etkinliğinde yolun daha güvenilir olmasını sağlamak amacıyla dinlenme komplekslerinin diyor ki en az 1050 metre aralıklarıyla olabildiğince çok olmasını istiyoruz. Yani buradaki altını çizdiğim sarıyla altını çizdiğim kısım bizim için önemli. En az 1050 metre aralıklar ile dinlenme kompleksleri yapmaya çalışıyorduk. Bakın burada şuradaki şıkları kontrol edersek mesela A şıkkında telefon merkezleri 150 metre arayla, yaşam destek merkezleri 250 metre arayla konumlandırılmış. Bu ikisinin aynı anda denk geldiği yerlere dinlenme kompleksi yapacaktık. Yani bunlar ileride bir noktada birleşecekler. Aynı metrede birleşecekler. İleride bir noktada birleşme sorusu olduğuna göre bu bir ekok sorusu arkadaşlar. Bütün şıkların ekoklarına bakmalıyız ve olabildiğince 1050 metreye yakın olan bir değer bulmalıyız bu dinlenme komplekslerini yerleştirebilmemiz için. Şimdi mesela A şıkkına bakarsak 150 metre ile 250 metre ekoklarına baktığımızda 750 metredir. B şıkkı 240 ile 360'ın ekokları 720'dir. 180 ile 270'in 540'tır. 160 ile 320'nin 320'dir. Gerçekten ilk bakışta sanki D şıkkı bize doğru cevap veriyor gibi geliyor. Çünkü 320 metre aralıklarla ne güzel dinlenme komplekslerini yerleştiriyoruz. Fakat demin bahsettiğim gibi en az 1050 metre aralıklar olsun diyor. Olabildiğince çok olsun diyor. Şimdi burada 320 metre aralığa biz bir dinlenme kompleksi yapamıyoruz. Yani diğer şıklarda da yapamıyorsun. 540'a, 720'ye, 750'ye de yapamıyorsun. O zaman bunların aynı anda denk gelebileceği yerleri bulmak istiyorsak bunların katlarına devam etmemiz gerekiyor. Yani A şıkkında 750 metreye bir dinlenme kompleksi koyduysan 2 katı 1500 metreye koyacaksın. 3 katı, 4 katı diye devam edeceksin. Burada 1050 metreyi geçtiğimiz ilk an 1500 metredir A şıkkındaki ifade. Sonra bir 1500 metre daha sonra tekrar bir dinlenme kompleksi daha yapacak. Yani bu 1500-1500 gidiyor. B şıkkına baktığımızda 720 metre olmaz ama 720'nin iki katı 1440 metreye bir dinlenme kompleksi koyabiliriz ve o 1440-1440 devam edecek ileride. Aralıklar en az 1050 olacak, onu unutmayın. C şıkkına baktığımızda 540 olmadı ama 1080 metre sonra 540'ın iki katı 1080 metre sonra bir dinlenme kompleksi yaptık. Hem 1050 metreyi geçtik hem de çok az geçtik. Bundan sonra bir 1080 metre daha sonra bir dinlenme kompleksi yapma hakkımız oldu. D şıkkına baktığımızda 320'yi katla katla 1280 metreye gelebiliyorsun 1050'yi en yakın geçtiğin durumda. Sonra bir 1280 metre sonra tekrar bir dinlenme kompleksi yapabiliyorsun. O bizim işimize yaramaz. 1050'ye en yakın olan olabildiğince fazla dinlenme kompleksi yapılmasını sağlayacaktır. Dolayısıyla C şıkkında bulduğumuz 1080 metre bizim cevaba ulaşmamızı sağladı arkadaşlar.